Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gumball Muhteşem Parti oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Gumball Parti oyunu ismi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar istediğimiz oyuncuyu seçebiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar fazla seçersek arkadaşlar, mesela iki tane seçtim iki oyuncu, üç tane seçtim üç oyuncu oluyor arkadaşlar. Şöyle geri de alabiliyorum. Biz arkadaşlar ilk önce Gumball seçelim. Bir oyunculu oyun diyor.
Hadi takım.
Onlar da bot oluyor galiba arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım.
Ve işte oyuncularımız.
Oyuncularımızı seçtik arkadaşlar.
Gumball, Darwin, Penny ve
Şimdi oyuna girelim.
Perili Ev.
Perili diye bir oyun varmış. Gökkuşağı fabrikası varmış.
Gökkuşağı Fabrikası. Boşluk.
Boşluk varmış.
Elmore.
Elmore varmış ama Elmore için yüz tane kupon istiyormuş. Ben de doksan kupon var arkadaşlar.
Boşluk. Gökkuşağı Fabrika. Perili mini oyunlar.
Biz o zaman mini oyun artık antrenmanları oynayalım arkadaşlar. Şimdi gökkuşağı fabrikasına benzer bir şey var. Sonra basket şartı var. Voleybol, bas, paintball gibi bir şey var. Radyo saymaca var. Mıknatısla çekmece var. Engelden atlama var. Biz o zaman arkadaşlar curling kaos oynayalım.
Curling kaosu.
Arkadaşlar basılı tutacaksınız arkadaşlar. Ne kadar fazla puan gelirse o kadar puan alırsınız. Son, oyunun sonunda en fazla puan alan kazanıyor arkadaşlar. Bu oyunun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Hadi yüz oldu. Hayır yüz olmadı. Şu sarılı benim yüzümü engelledi. Ben de sarılınınkini engelleyeceğim. Engelledim. Ben benimki de gitti. Bakalım. Darwin yirmi puan almış. Hayat olan yüz on. Ee, sarı olan yüz elli. Benimki de yüz seksen beş. Ben arkadaşlar kazandım arkadaşlar. Tebrikler diyor ve yirmi tane kupon verdi arkadaşlar. Ve yüz on tane kupa, kupam oldu. Ve arkadaşlar birinci olmuşum. Darwin dördüncü olmuş. Neyse hepsine bakamadım. yüz elli üstü arkadaşlar bir sonraki oyun için. Şimdi arkadaşlar ip çekmece oynayalım. İpten kaymacaymış. Hadi bakalım nasıl bir oyunmuş.
İpten kaymaca.
Hazır, hazır olmak için e, kendi karakterimizin köşesine basıyoruz. Hadi bakalım. Dur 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 dur. Aa düştü. Galiba hayat olan çok iyi oynadı.
Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Bu sefer kim durdurabilecek? Yine düştüm ya. En kötü en kötü olan ben olacağım galiba. Son turdayız. Bunda da bir yirmi alırsam çok iyi olur. Hadi bir yirmi alayım. Üçüncü ya da ikinci olacağım galiba. Üf, yirmi aldım. Hayalet kazandı galiba. Aynen, hayalet kazandı. Hayalet kazandı arkadaşlar. Biz de Gumball'dık. Hayaletin adını bilmediğim için ona hayalet diyorum. Neyse. Aranızda Gumball, Gumball dizisini izleyenler, sevenler like atıp abone olmayı unutmasın. Yorumlarda yazsınlar arkadaşlar. Şimdi ne hangi oyun oynayalım? Engelde atlamacı oynayalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar iyi, iyi oynuyormuşum engelde atlamacıyı.
Engelden atlama.
üç, iki, bir. Engelin oraya gelince arkadaşlar kendi köşesine, köşenize başlayacak, basacaksınız. Şu an sadece bu ilk baştakini devrildim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben Gumball'ım. Kedi olan. Birinci oldum arkadaşlar. Onlar iki üç kere galiba şey yaptı. Ve yirmi tane kupon, kupon geldi arkadaşlar. yüz elli tane kuponum oldu. Ben birinci olmuşum. Darwin ikinci. Diğerlerini göremedim. Arkadaşlar diğer sayfada da bu oyunlar varmış. Bir diğer sayfamızda da bu oyunlar varmış arkadaşlar. Bana yüz elli liraya şunu alıyorum. Aldım. Bakalım nasıl bir oyunmuş.
Kaplumbağa yakalama.
Kaplumbağa yakalamacaymış. Kaplumbağaları galiba yakalamaya çalışıyoruz. Bir tane yakaladım arkadaşlar. Bir tane daha yakaladım. Yakalayamadım. Yakaladım bir tane arkadaşlar. Şöyle bir tane daha yakaladım. Olmadı. Hadi bir tane daha sekiz, sekiz puanım oldu galiba. on puanım var. Şöyle atayım. Olmadı. Yakaladım bir tane daha. Yakaladım bir tane daha. Olmadı. O kadar fazla uzanmıyormuş. Bir tane daha yakaladım arkadaşlar. Bir tane daha yakaladım.
Galiba sarı olanlar hızlı gidiyor. Arkadaşlar birinci oldum, çok iyi. Yine yirmi tane kupon geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sırayla bütün oyunları oynayacağım küçük mini oyunlardan. Bir sonraki bölümde de arkadaşlar e, diğer e, göstereyim size. Şu mini oyunlardan değil, göstereyim size arkadaşlar.
Perili ev. Mini oyunlar.
Şu mini oyunlardan değil. Ya yine yanlışlıkla ona girdim. Pelev, Pelev gibi oyunlara gireceğim arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde de.
Perili ev. Mini oyunlar.
Mini oyunlar antrenmanı değil, Pelev, çok fabrikası, boşluk gibi şeylere gireceğim arkadaşlar.
Perili ev. Gökkuşağı fabrikası. Boşluk. Elmore. Boşluk.
<clears throat> Öyle küçük olan, küçük küçük e, olan şeylere gireceğim. Bakalım kupon üstüne bastım. Kuponları buradan kazanıyormuşuz zaten. Zaten buradan kazandım biliyordum da oraya basınca acaba ne oluyor demiştim. Şimdi gökkuşağı koşusu oynayalım ilk önce arkadaşlar. Ondan sonra başka şeyler de oyun, oyun, diğerlerine devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben hala gazladım. Hiç değişmiyor. Ama istiyorsanız arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Ve bu kazanmış. Ben kazanamadım. Ama yine de yirmi tane kupon verdi arkadaşlar. kırk kupon oldu. Ben ikinci olmuşum, güzel. İkinci olmuşum vallahi iyi. Gökkuşağı koşusuna pek iyi oynayamıyorum da. Ben topu zıplatmayı da takım arkadaşım kötü oynuyordu.
Top zıplatma.
Böyle sağ sol yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de maviyim. Tekrar söylüyorum. E benimki gol atmıyor ki ya. Aha. Benim takım bir oldu. Hadi Darwin. Hadi Darwin. Ya Darwin kötü oynuyor. Darwin bir şey yapamıyor ki. Hadi Darwin. Ya Darwin bir şey yapmıyor ki ya. Takım arkadaşım hiçbir şey yapmıyor. Öyle duruyor. Hile bu ya. Onun yüzünden işte sonunculardayız. Top zıplatma diyor. Top zıplatmayı istemiyorum. Takım arkadaşı çok, çok kötü oynuyor. Beyzbol vuruşu arkadaşlar. Ben ona ben hatta onu onu atıyorum.
Beyzbol vuruşu.
O yakalamıyor. Şimdi arkadaşlar beyzbol, beyzbol topunu vurmaya çalışacağız.
Güzel vurdum. Mükemmel vurdum. Güzel vurdum. Şu an arkadaşlar hiç yok. Hadi bakalım, güzel gidiyorum. Güzel gidiyorum. Hadi bakalım. Aa, bir tane ıska geldi. Mükemmel attım. Iska. Ne ıska? Mükemmel attım. Yine mükemmel attım. Yine mükemmel attım. Yine mükemmel attım. Bayağı mükemmel attım vallahi arkadaşlar. Yine mükemmel attım. Yine mükemmel attım. Tam top geldiğinde vurarsam güzel oluyor arkadaşlar. Berabere kaldınız diyor arkadaşlar. Ben ka ben kaç tane vurdum ki? Herkes bir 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 mi oldu? Nasıl beraber oldu ki? Sadece e, hayalet olan ikinci olmuş. Diğer diğer herkes birinci olmuş arkadaşlar.
Beyzbol vuruşu.
Neyse arkadaşlar. Bunu da yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bayağı uzun oldu çünkü. Hop ıska. Hop mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir vuruş. Güzel. Mükemmel. Hadi. Mükemmel yine. Ben taktiği buldum arkadaşlar. Tam şöyle ucundayken vurun. Herkes gidiyormuş gibi vurduğunuz arkadaşlar. Öyle mükemmel oluyor. Herkes arasında oyuncu arkadaşlar oluyor. Yine ıska. Güzel atmıştım. Şimdi mükemmel attı. Ben ıska attım şu an. Mükemmel attım. Iska. Kesin birinci olamayacağım. Orada bekliyordu. Şimdi seri seri atmaya başladı. Ve kim kazanmış? Hayalet. Ben bana da yirmi tane kupon verdi. Şimdi yüz kuponum oldu arkadaşlar. Birincisi ben ikinci olmuşum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Ee, bu bunun devamını getirmem için arkadaşlar bir like yeterli arkadaşlar. Sadece bir like istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Böyle oyunların gelmesini istiyorsunuz, abone olun. Yorumlara, yorumlara, yorumlara istediğiniz oyunun adını yazın arkadaşlar. Ama yorumlar kötü olabilir, bilmiyorum. Neyse. Yorumlar açıksa yazın arkadaşlar. Ve bye bye.